İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Yaz geldi. Eskiden kilo kilo alınan yaz meyveleri artık tezgahta bekliyor. Çünkü fiyatları oldukça yüksek. Emekliler, emekçiler o tezgahlara bakıp geçiyorlar. Bu hafta gündemimiz meyve fiyatları. Hangi meyveleri seviyorsunuz en çok?
Kiraz, çilek, şeftali, yaz meyveleri.
Peki alabildik mi hiç yaz meyvelerini?
Aldık, yedik.
Nasıldı fiyatlar?
Fiyatlar yüksek tabii ki. Geçen seneye göre yüksek. Ama mecburen yemek için
Nereden alıyorsunuz aldığınız zaman? Alışverişinizi nereden yapıyorsunuz?
alıyoruz. Pazardaki ürünlerden memnun olduğumuz için oradan alıyoruz genelde.
Nasıl fiyatlar örneğin bu saydığınız, sevdiğiniz meyvelerin fiyatları nasıl? En pahalısı size hangisi geliyor? En uygunu hangisi?
Aşağı yukarı hepsi aynı. Aynı fiyatlarda. Yani bir tık yüksek olsa da uygun. Benim için uygun şu anda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Meyve yemiyoruz.
Yemiyor musunuz?
Meyve yemiyoruz.
Neden?
Yani piyasa fiyatları olsun, geçim sıkıntısı olsun. Bu yüzden çok artık eskisi gibi meyve sebze tüketmiyoruz.
Nereden alıyorsunuz alacağınız zaman sebze meyveyi?
Yani genellikle marketlerden, bakkallardan alıyoruz.
Nasıl marketlerde fiyatlar?
Yüksek. Yani artık her seferinde fiyat soruyoruz bir şey alırken. Çünkü her gün zam geliyor. Bir de bunu fırsata çevirenler de var. Hani insanlar zaten fiyatın yüksek olmasından şikayetçi. Bunu fırsata çeviren insanlar da her gün işte ya zam geldi, yine zam geldi, yine zam geldi. Artık şakalaşıyoruz. O yüzden biraz zor. Genellikle yani geçiştiriyoruz. Çok fazla et yediğimiz de yok, sebze yediğimiz de yok, meyve yediğimiz de yok. Makarnaydı. Bol bol makarna tüketiyoruz. Yani öyle.
Böyle mi besleniyorsunuz?
Yani belli olmuyor mu? Makarnaya devam. Yani en azından çocuklarımıza bir şeyler yedirmeye çalışıyoruz. Gıdalarını düzgün alabilsinler ama biz yine durumumuz iyi. Bir şeyler yiyebiliyoruz ama daha kötü durumu olan insanlar da var Türkiye'de. Türkiye şartları altında sokakta ekmeğe muhtaç olan insanlar var. Bu da gözle görünen bir şey. Ama kimse görmek istemiyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın tarzında takılıyorlar.
Peki sevdiğiniz meyvelerin fiyatlarına baktınız mı hiç? Sizi hangilerinin fiyatları şaşırttı?
Yok artık bakmıyoruz. Bizi her şeyin fiyatı şaşırtıyor. Yani nefes almakta bile insanlar zorlanıyor. Yani ben 4-5 iş birden yaptığım için biraz daha durumum iyi. Ama tek bir işle, asgari ücretle çalışan insanlar zor geçiniyorlar. 15-20 bin lira bir kira. Elektrik, su, doğalgaz faturalarını zaten hiç konuşmayalım. İşte doğalgazın yarısını ödüyoruz ya da şöyledir, böyledir gibi şeyler var. 2000 lira geliyorsa fatura 4000 liraya çekip yarısını biz ödedik diyorlar. Not düşüyorlar, bu kadar. Başka değişen hiçbir şey yok. Teşekkür ederim, sağ olun.
Hangi meyveleri alabildiniz?
Hiçbir meyveyi de alamıyoruz. Yani yalnız meyveye ilişkin sorarsanız ben bu sorunuza cevap veremeyeceğim. Çünkü ben gerçekten 2 aydan beridir Türkiye'de kalıyorum. Hollanda'da yaşıyorum kendim. Türkiye'nin gidişatına ilişkin siyasi durumuna göre, genel yapısına göre işsizliklerin durumlarına değinmek istiyorsanız sizinle güzel bir röportaj yaparım. Hazırım.
Hollanda'dan tatil için mi geldiniz buraya? Nasıl burayı nasıl gözlemlediniz?
Valla nasıl gözlemlediğimi, yani ben boş bir insan değilim. Orada da siyasetle uğraşıyorum. Burada insanlarla geçtim, diyalog içerisinde olduğum insanların hiçbirisi memnun olduğunu görmedim. Herkes şikayetçi. Ülkenin gidişatında ciddi bir işsizlik, ciddi tarım konusunda eksiklikler, alışveriş noktasında halkın alım gücünün olmadığını, herkes kendi derdine, geçim derdinden dolayı sosyal gelişmelerde habersiz olduklarını gördüm. Yani kısaca böyle diyebiliriz.
Örneğin Türkiye'ye dönüp yaşayabilir misiniz? Nasıl görünüyor oradan bakılınca?
Ya bize karşı da tabii sosyal anlamda çok ciddi haksızlıklar var. Mesela ben emekli olursam yarın öbür gün kendi ev eşyamı getirebiliyorum ama kendime ait arabayı getiremiyorum. Halbuki o da ev eşya kategorisine giriyor. Yani bize yönelik de ciddi bir haksızlıklar var. Tabii bunların giderilmesi için insanların mücadelesiyle olur. Biz biraz vurdum duymaz bir toplumuz. Her şey bana ne demekle olmuyor. Yani nerede bir haksızlık varsa onun karşısına dikilmek gerekiyor. Bu artık ben sen olayını aşmış, genel ülke sorunu haline gelmiştir. Yani eğer bir toplumda insanların %70'i açlıkla mücadele ediyorsa bu demektir ki yarın zengini de rahatsız olacaktır, fabrika sahibi olan da rahatsız olacaktır. Onun için çözüm noktasında bütün insanların birlik olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hangi meyveleri seviyorsunuz en çok?
Tabii mevsimine göre meyveleri seviyoruz ama fiyatların gerçekten çok yüksek olduğunu, yalnız şu var. Üreticiye baktığın zaman tarlalarda çok ucuz. Bakıyorsun karpuzun kilosu tarlada 1 lira ama İstanbul'a, İzmir'e ya da geldiği zaman da 30-40 lira çıkıyor. 20 liranın altında karpuzun kilosunu alamıyorsun. Bu da neden kaynağı enerjiden de yani petrolden dolayı, yakıttan dolayı nakliyeler çok pahalı. Enerji çok pahalı olduğu için fiyatlar ister istemez yansıyor. Şunu söyleyeyim, isim vermeden söyleyeyim. Sen bakıyorsun aynı karpuzu 3 harfli marketlerde 5-6 lira alabiliyorsun ama manavlarda, Diğer marketlerde 25-30, 30-35 lirada alabiliyorsun, 40 lirada alabiliyorsun. Şunu yine söyleyeyim. Artık bunun zamanı geldi geçti bence. Devletin bir an önce, yetkililerin bir an önce hal yasasını getirmeleri gerekir. Eğer hal yasasını getirmezler ise bunun önüne geçemezler. Herkes kendi kafasına göre fiyat belirliyor, malı satıyor. Şu da var. AK Parti hükümeti biraz nasıl diyeyim ki piyasa hakim değil. Gerçekten müdahale edemiyor. Burada biraz zayıf kalıyor. Zayıf kaldığı için de olan vatandaşı oluyor. Sebze fiyatlarına bakıyorsun, meyve fiyatına bakıyorsun, marketlere gidiyorsun, fiyatlara bakıyorsun. Kontrolsüz bir fiyat var. Bu da ister istemez dar gelirinin cebine yansıyor. Çünkü aldığı para belli. Diyelim ki asgari ücretli ya da 30-40 bin lira maaş alıyor. İster istemez cebine yansıyor. Vatandaş istediğini alamıyor. İstediği sebzeyi, istediği meyve alamıyor. Bir bak 30-40, bugün en kötü meyve üzüm olsun, yeni çıkan meyveler 100 liradan, 150 liradan, 200 liradan aşağı meyve yok. Ama tüketiciye bakıyorsun, üreticiye bakıyorsun, tarlada diyor ki üzüm 5 lira. Ama İstanbul'a geliyor buraya 150 lira, 200 lira. Kim bunu kontrol edecek? Devletin yetkisindedir. Yetkililer bunu kontrol etmesi gerekir. Eğer AK Parti bunları başarmasa, bunların önüne geçmese, hal yasasını getirmese, bunlara da bir çare bulmaz ise, bir çözüm üretmez ise burada çok ciddi bir zarar görecektir ve muhalefet de burada yararlanacaktır. Keşke muhalefet de bütün bu fırsatları değerlendirse ama o da zayıf kalmış, o da bu fırsatları değerlendiremiyor, halkın sorunuyla ilgilenemiyor. O da burada kaybedeceğini düşünüyorum.
Bu yıl hangi meyveleri alabildiniz?
Ben hepsini aldım.
Nasıldı fiyatlar, nasıl geldi?
Fiyat yüksek de benim alma gücüm var.
Hangi meyveleri seviyorsunuz örneğin? Neler aldınız?
Ben mi? Şu anda çok mevsim değil ama annem rahatsız biraz, üzüm aldım ona. Kavun da aldım. İşte yabancı meyvelerden de aldım. Muz aldım.
Ne kadardı bunların fiyatları?
Muz 170 liradan 145 liraya, 149'a düşmüştü, almıştım. İşte avokadoydu, bilmem neydi, o tür sebze türleri biraz aşağı inenlerden aldım. Kavun, karpuz. Kavun değil de karpuz biraz daha ucuz şu anda. Yani biraz daha düşük ama geçmiş yıllara göre tabii 1 liraya aldığım şeyler şu anda işte 14 lira 15 lira bize ucuz geliyor. İşte algılama hataları yüzünden öyle evet evet diyoruz. Ya ben alabiliyorum yani biraz, o yüzden
Sizin bütçenizi çok sarsmıyor.
bir de sarsıyor canım, çok sarsmıyor değil de yani bunları şu anda konuşunca insanlar da ya o alabiliyor he, aman falan diyen olur ama ben doğru söylemekte yarar görüyorum. Alabiliyorum yani çok çok fazla değil de yani orta sınıfta alabiliyorum. Ortanın bir üstü diyelim öyle. Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Yani istediğin meyve her şeyinden kısıtlayarak yaşıyorsun. Her şeyinden tasarruf ya tasarruf derken yani normal ihtiyaçlarını bile alamıyorsun yani.
Hangi ihtiyaçlarınızı ertelemek ya da iptal etmek zorunda kalıyorsunuz?
Ya hemen hemen bütün ihtiyaçlarınızda yani mesela meyve olsun, sebze olsun, et olsun, diğer yiyecek türleri olsun hepsini alamıyoruz. Mesela durumun iyi olsa haftada bir et alırsın ama şimdi ayda yılda bir et alamıyorsun. Bir lokantaya gidip de bir yemek yiyemiyorsun. Bir Adana dürüm yani bir porsiyon, Adana porsiyon olmuş 1 milyar.
En son ne zaman dışarıda yemek yediniz?
Ben şimdi birkaç ay önce yedim. Yani lokantaya gidiyorsun, bir en ucuz tavuğu yiyorsun. O da yediğine pişman oluyorsun. Şimdi bir aile ailesini alıp lokantaya, restoranta gittiği zaman diyor keşke gitmeseydim diyor, ev kirasını ödeseydim. Yani çoluk çocuğuyla, hanımıyla gittiği zaman diyor keşke gitmeseydim, ev kirasını ödeseydim.
Biz meyve görmüyoruz ki. Bak ben daha kiraz yememişiz.
Neden?
Karpuz yememişiz. Eğer bunu kim bizi bu hale getirse Allah da ona soksun onları. Ben hakkımı onlara helal etmem. Ben 11 yaşında şu memlekete yaşadım. Şimdi de taşradayım. Yani bu çok vahim bir şey yani. Yani kendi kendime üzülüyorum çünkü ben böyle bir şey görmedim.
Emekli misiniz?
Emekliyim. 11 yaşında buraya geldim ama Bakırköy'de. O belediye mezarlık vardı. Orası Şükran Çiftliği diye bir isimiydi yani. Onun bu arkasında Bekarca'dır kaymakam. Hani benim hayatım burada geçmiş. Ben böyle sıkıntıya hiç rast gelmedim. İnan ki bak biz kiraz meyve görmüyoruz ya. 17 milyon maaş alır. Neyi göreceksin? Hadi kiram yok ama hastam var, hanım hasta, ben rahatsızım. Biz burada doğmuş, burada hayat geçmiş. Ben Bakırköy şimdi bana böyle acayip geliyor, tanımadım oldu ya. İstanbul şehri bilmem ben. 3 yıl İETT'de şoförlük yaptım. 25 yıl Ataköy'de Emlak Bankası'nda. Hani yok yani.
Kayısı severiz. Kirazı severiz. Ama bunların maşallah fiyatlar uçuyor.
Bu yıl hangi meyveleri alabildiniz?
Valla bu genellikle karpuz alıyoruz. Şu anda en uygun karpuz. Diğerlerine yanaşılmıyor yani. Çünkü aldığınız emekli maaşıyla yani insanlara meyve alması ancak seyredebiliyor yani. Almayan nerede gücü yetecek ki?
Fiyata göre karar veriyorsunuz ya.
Mecburen yani hayat şartları emekli maaşlarına göre kendimize şey yapmaya çalışıyoruz yani. Frenlemeye çalışıyoruz. Yoksa gönlü her şey ister, almak ister de ama fiyatlar görünce alamıyoruz.
En çok hangisinin fiyatı sizi şaşırtıyor? En yüksek bulduğunuz hangisi?
Valla şu an en çok kiraz. Kiraz fiyatları.
Ne kadar gördünüz en son?
Valla 350-400 liraya kadar gördüm. 400 lira. Pahalı yani.
Aldınız mı?
Yok, nerede? Yok be. 10 gram bile almam. Nasıl alacağım o 400 lira? Almam yani. Şu an en uygun karpuz. Karpuz alabiliriz yani.
Bak, emekliyim.
Emekli misiniz? Nasıl bir emekli maaşıyla Türkiye'de geçinmek?
Şimdi şöyle, ben 99'da emekli oldum. 99'da emekli olurken aldığım maaş 150 liraydı. Çeyrek altına kadardı biliyor musunuz? 9,5 liraydı. Yani şu andaki paraya göre hesap ettiğin zaman ben şu anda yani en az 14-15 tane çeyrek altın almam lazım. Şimdi bırak, şu anda 4 çeyrek parası alıyoruz. Yani 4 tane çeyreğin parasını alıyoruz emekli maaşı olarak. Yoksa yani insanlar bakıyorsun yani hakikaten yaşam zor. Hele evlenecek olanlar, yuva kuranlar. Yani şimdi maaşlar arttı mesela %10, %15, %16 ama kiralara %43 zam geldi. Yani çelişki burada yani. Yani hiç olmazsa orantılı olsa hani %43 kirayı artırıyorsa maaşları da %43 yap. Dengede tut. Hani insan diyor ki yani vermiyorsan bile hiç olmazsa gitmesin. Biz veriyorsun fazlasıyla gerisi gidiyor fazlasıyla. Yani insanlar kredi kart borçları var. Geçinmek hakikaten zor. Eskiden mesela insanlar şimdi şöyle bir şey aldı, bir şey aldı sana 4-5 kişi rahatla geçim olabiliyor. İnan ki şu anda bir evde 3 kişi çalışsa da geçim zor oluyor. Çok zor. Yani yaşam hayatları insanı ister istemez etkiliyor yani.
Teşekkür ederim.